Evet arkadaşlar, diskriminant yöntemiyle devam ediyoruz. Ax kare artı bx artı c şeklinde verilen ikinci derece bir denklem çarpanlarına ayrılmıyorsa biz burada diskriminant yöntemini kullanacağız. Diskriminant yöntemi ax kare artı bx artı c eşittir sıfır denkleminde katsayılar değişmeyecek şekilde düşüneceğiz burada. Şöyle sembolümüz üçgen şeklinde, buna delta da diyebiliyoruz. Delta eşittir b kare eksi dört a c olarak bulunacak. Şimdi biz delta'yı bulduk. Delta'yı bulduğumuzda üç farklı durum gelebilir. Delta sıfırdan küçük, delta sıfıra eşit veya delta sıfırdan büyük olacak. Eğer delta sıfırdan küçükse denklemin gerçek kökü yoktur ve çözüm kümesi boş kümedir. Diğer taraftan delta sıfıra eşitse denklemin tek kökü yani çakışık kökü vardır. Çakışık iki kökte kökler birbirine eşit. X bir ve x iki eksi b bölü iki a olarak bulunacak. Burada çift katlı kök olarak da adlandırılabilir. Bunu da ilerleyen süreçte ikinci dereceden eşitsizlik çözerken kullanacağımız bir durum. Eğer delta sıfırdan büyükse denklemin birbirinden farklı iki gerçek kökü vardır. Ve bu kökleri bulurken de eksi b artı eksi kök b kare eksi dört a c bölü iki a formülünü kullanacağız. Aslında bunu şöyle de yazabiliriz. X bir ile iki eksi b artı eksi içerisi zaten delta eşit, yani diskriminanta eşit. Eksi b artı eksi kök delta bölü iki a olarak da hesaplayabiliriz. Devam edecek olursak şimdi delta sıfırdan büyükken de kök vardı, eşitken de kök vardı. Büyük eşit derse iki gerçek kökü vardır diyebiliriz. Bunlar birbirine eşit geliyorsa delta sıfıra eşit olur. Eğer farklı geliyorsa da delta sıfırdan büyük olacak. Bu kökleri yine ayrı ayrı yazdığımızda biraz önce yazdığımız gibi şöyle bulabiliyoruz. Eksi b artı kök delta bölü iki a veya eksi b eksi kök delta bölü iki a olarak buluruz. Şimdi bize verilen ax kare artı bx artı c eşittir sıfır şeklindeki bir ikinci derece denklemi tam kareye tamamlamaya çalışacak olursak öncelikle a parantezini alalım. A parantezini aldığımızda x kare artı b bölü ax artı c bölü a gelecek. Şimdi buranın tam kare olabilmesi için şuraya dikkat edelim. Burası iki çarpı şöyle m çarpı n olacak tam kare aldığımızda. Bir tanesinin x olduğunu biliyorum. Diğeri de m'di ve bu neye eşit gelmiş? B bölü a x'e denk gelmiş. Şurası da x.
Pardon, şurası bir olacaktı. Bir tanesi bir, diğeri ise şöyle karşılaştıracak olursak b bölü a olacak. Yani m yerine de b bölü iki a yazmamız gerekecek. O halde x artı b bölü iki a'nın karesi olması için biz bu ifadeye b bölü iki a'nın karesi olan b kare bölü dört a'yı dört a'nın karesini pardon ekleyip çıkaracağız. Ekledik, çıkardık. Eklediğimiz hali zaten içeride olduğunda bir tam kare oldu. Şu dışarıdaki ifadeyi düzenlersek b kare eksi dört a c bölü dört a kare olacak. Her tarafın karekökünü alıyoruz. X artı b bölü iki a, bunun mutlak değeri diğer taraftaki kök içerisindeki b kare eksi dört a c bölü iki a'ya eşit olacak. Bunu da ayrı ayrı çözüm yaptığımızda köklerimizi eksi b artı içerisine dikkat edersek kök delta bölü iki a eksi b eksi kök delta bölü iki a olarak bulabiliyoruz. Şimdi rasyonel katsayılı ikinci dereceden bir denklemin köklerinden bir tanesini bize a artı kök b verirse diğer kökü bunun eşleniği olan a eksi kök b olmak zorundadır. Yani kökler birbirinin eşleniğidir. Buna da dikkat ediyoruz. Bu da aklımızda kalsın. Evet, bir sonraki videoda kazanım sorularıyla devam edeceğiz. Orada görüşmek üzere.